Kovid on dokuzun nereden yayıldığını biliyoruz. Çin'in Wuhan kentinden. Bununla ilgili ayrıntılar her geçen gün daha da netleşiyor. Çin devleti bize verdiği bu zarardan dolayı, bize verdiği bu zarardan dolayı kişi başına iki bin dolar ve bir de devletimizin tabii zararları var. Aşıya ödediği para, diğer hizmetler, hastaneler, bütün bunlarla birlikte en az iki yüz milyar dolar tazminat ödemelidir. Ve bu tazminatın tamamı bu süreçte zora giren esnaflarımız başta olmak üzere, çalışanlarımız başta olmak üzere zarar gören ve bu süreçten olumsuz etkilenen vatandaşlarımıza dağıtılmalıdır. Özgür dünya zalim Çin idaresine hak ettiği tepkiyi göstermelidir. Çin'in ödeyeceği bedel işte gelecekte şeytani oyunlara yeltenecek tüm diğer iktidarlara da ibret olmalıdır ki kimse buna cesaret edememelidir. NATO ülkelerinin terör destek vermesi, terör örgütlerini silahlandırması ve terör örgütlerinin bir savaş enstrümanı olarak kullanması evrensel değerlere de uluslararası hukuka da NATO prensiplerine de aykırıdır. Ama başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere bazı NATO ülkelerinin işte yukarıda saydığım bütün bu olumsuzlukların içinde yer aldıklarını görüyoruz. Türkiye'nin komşularıyla ya da kendi nüfus sahasında yaşadığı neredeyse tüm anlaşmazlıklarda NATO ülkelerini karşısında bulması, uluslararası hukuka göre haklılığını da göz önüne aldığımızda hem anlaşmanın esasıyla hem de ruhuyla bağdaşmamaktadır. Önceki sayısız örneği saklı tutarak çok yakın bir geçmişte bu durumun örneklerini Ege'de, Suriye'de, Libya'da, Doğu Akdeniz'de yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Özellikle Washington Anlaşması'nın dördüncü maddesinde yer alan taraflardan herhangi birinin toprak bütünlüğü, siyasi bağımsızlığı ya da güvenliğinin tehdit edildiği ibarelerinin Türkiye bu risklerle karşı karşıya kaldığı her dönemde maalesef Türkiye için yok sayıldığına şahit olduk. Türkiye hem NATO toplantısında hem de NATO ülkeleriyle yapılan ikili görüşmelerde tezlerinin hiçbirinden geri adım atmamış ve taviz vermemiştir. Seçimlerde yenilenen A B D yönetiminden yükselen Türkiye'yi artık dost ve müttefik olarak tanımlamayacakları, Türkiye'de yönetimi değiştirecekleri yönündeki sesler ki bu seslerden sonra biliyorsunuz Türkiye'de de Bir erken seçim e, gündeme getirilmeye çalışıldı bazı kesimler tarafından. C H P ve İYİ Parti başta olmak üzere bazı siyasi partilerimiz hemen erken seçim demeye başladılar. Hatta C H P lideri daha önce erken seçime gerek yok derken bu seslerden sonra onlar da yüksek sesle erken seçim demeye. Teknik olarak bu mümkün değilken niye her gün erken seçim diyorlar? Çünkü dışarısı da erken seçim istiyor ve Türkiye'de bir iktidar değişikliği arzu ediyor. İstikrarsız olan ülkeler güçlü olamazlar. Güçlerini devam ettiremezler. Türkiye'den bunun için rahatsızlar. Türkiye yeni sistemle birlikte yönetimini istikrar altına almıştır. İstikrar garantisi altına almıştır. beş yıllığına seçilmiştir. Bugün erken seçim diyenler Türkiye'de istikrarsızlığı istemektedirler. Bunu dışarısı da istemektedir. Amerika da istemektedir. Avrupa Birliği de istemektedir. Bugün Türkiye'de erken seçim yapılsın, iktidar değişsin, Cumhur İttifakı'nın desteklediği iktidar gitsin diyenler dışarıda Türkiye'nin Libya'daki varlığından, Kuzey Kıbrıs'ta attığı adımlardan, Kıbrıs'ın bütününe yönelik attığı adımlardan, Doğu Akdeniz'deki adımlarından, Suriye'nin kuzeyinde terör devleti kurdurmama kararlılığından, Irak'ın kuzeyinde P K K varlığıyla mücadelesinden ve diğer terör örgütleriyle ve en çok da Azerbaycan'la ve diğer Pakistan, Libya gibi ülkelerle işbirliğinden rahatsız olanlardır. Herkes kulağını açsın ve dinlesin. Azerbaycan, Pakistan, Libya, hatta Afganistan bizim kardeş ve dostluk ötesinde bağımız ve işbirliğimiz olan ülkelerdir. Öyle Türkiye arzu ediyorlar ki geçmişte olduğu gibi bir helikopter göndermesin Azerbaycan'a ya da gönderemesin. Kerkük'te katliam yapılırken sesini çıkartamasın. Böyle bir Türkiye isteniyor. Kendi sınırları içerisinde çekilsin, başkasına karışmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.